Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda tüm halkın çok mutlu olduğu güzel bir ülke varmış. Mutluluklar ülkesiymiş adı. Bu ülkedeki herkes çok mutluymuş fakat ülkenin kral ve kraliçesinin çok büyük bir derdi varmış. Kral ve kraliçenin ard arda doğan üç çocuğunu da kocaman bir kartal alıp götürmüş. En azından çocukları doğumdan hemen sonra dışarı çıkaran kraliçenin kıskanç kız kardeşi durumun böyle olduğunu söylüyormuş. Aynı yıllarda başka bir yerde yaşlı ve yoksul bir dedenin kulübesinde üç çocuk büyümekteymiş. İkisi erkek, biri kız çocuğu. Gel zaman git zaman çocuklar büyüyüp delikanlı ve genç kız olunca yaşlı dede onları almış karşısına ve başlamış konuşmaya.
Sevgili çocuklarım, ben aslında sizin gerçek babanız değilim. Ben hepinizi kırda terk edilmiş olarak buldum. Artık sizin gerçek anne ve babanızı aramanız lazım. Ama bunca yıldan sonra nasıl bulacaksınız? Aslında bilinmezler ülkesinde her şeyi bilen bir kuş vardır. O size yardımcı olabilir ama ona ulaşmak çok zordur. Bozkırların ortasında bin yaşındaki bir ağacın en yüksek kovuğunda yaşar. Ayrıca oraya gidene kadar çevrenizde sizi çağıran birbirinden farklı sesler, tehditler ve davetler duyacaksınız. Fakat ne yaparsanız yapın asla kafanızı çevirip sizlere seslenenlere bakmayın. Yoksa hemen oracıkta taş kesilirsiniz.
Çocuklar dedeye teşekkür edip yola koyulmuşlar. Önce en büyük kardeş çıkmış yola ve başlamış bilinmeyenler ülkesini aramaya. Her şeyi bilen kuşa doğru bozkırın ortasında ilerlerken gerçekten de çevresinden garip sesler duymaya başlamış. Önce dedenin sözü aklına gelip başını çevirmemiş. Ama sonunda direnemeyip sesin geldiği yöne doğru bakmış ve anında taş bir heykele dönüşmüş. Zaten bozkırın tamamı taş heykellerle doluymuş. Bu kez ikinci kardeş çıkmış yola. O ağaca biraz daha yaklaşabilmiş ama onun da başına gelenler kardeşininkinden farklı olmamış.
Sonuncu olarak yıldız gözlü kız kardeş çıkmış yola. Genç kız yolun sonuna kadar duyduğu seslere başını hiç çevirmeden kararlılıkla ilerlemiş. Sonunda ağaca ulaşmış. Ağacın kovuğunda gerçekten her şeyi bilen kuş varmış. Kuş konuşmaya başlayınca tüm sesler, davetler ve tehditler bir anda kesilmiş. Kuş ağacın dibinde akan sudan bütün heykellere sürmesini söylemiş kıza. Kız suyu heykellere sürünce bütün heykeller bir anda canlanmış. Kızın iki abisi ve hatta kral babası da bu heykeller arasındaymış. Kral üç kardeşi de çok sevmiş ve onları alıp sarayına getirmiş. Onlara ziyafetler düzenleyip ikramlarda bulunmuş. Tam bu sırada pencereden içeri bir kuş girmiş ve sofranın ortasına konmuş. Bu kuş her şeyi bilen kuşmuş. Kuş krala dönüp, "Bu çocuklar sizin öz çocuklarınız. Kraliçenin kıskanç kız kardeşi onları alıp yıllar önce saraydan attı," demiş. Çocuklar anne ve babalarıyla mutlu mesut sarılırken kraliçenin kıskanç kız kardeşi saraydan gizlice kaçmış. Bu kötü kardeşi daha sonra gören kimsecikler olmamış.